Kurt ve Lamba. Babamdan dinlemiştim. Çocukluğumuzda oturduğumuz şehir Zülküfül Dağı'ndaydı. Evimizin bitişiğinde ufak bir ağılımız vardı. Bir kış baktık ki arada bir hayvan eksiliyor. Bir, iki, üç. Bunun üzerine babam durumu anlamak için geceleri ağılda beklemeye karar verdi. Bir gece elinde petrol lambası, bir elinde de bir sopa beklerken ağılın giriş yerinden içeriye bir kurdun daldığını görür. Meğer ağıla dadanan bir hırsız değil, bir kurtmuş. Kurt içeri girince hayvanlar panik içinde bir oraya bir buraya koşuşup duruyorlarmış. Babam kurda sopayı yapıştırmaya başlar. Biz bu sırada ahırda bir takım koşuşmaların ve gürültülerin olduğunu duyunca oraya bakmaya gittik ve babamın kurtla karşı karşıya kaldığını görünce evde de yardım edecek büyük yaşta erkek bulunmadığından kasabanın kahvesine yardım istemeye koştuk. Sonra kahvedekilerle birlikte dönünce babamın kurdu öldürdüğünü gördük. Babam kurtla çarpışmasını şöyle anlattı. Kurt benim elimde lambayı görünce üstüme atılıp beni paralamaya girişmedi. O bütün gücüyle lambayı söndürmeye çalışıyordu. Ben bir elimle lambayı onun üfürerek söndürmesinden kurtarmak için mümkün mertebe uzakta tutuyor, öte taraftan sopayla onu dövmeye çalışıyordum. Kurtsa tıpkı bir insan gibi durmadan ağzını uzatarak lambayı söndürmeye çalışıyordu. Bütün dikkat ve gayretini ilkin lambayı söndürmeye yöneltmişti. Fakat o bütün bu uğraşmalarına rağmen lambayı söndürmeyi başaramadan ben onu öldürebildim. Babamın çocukluk anılarından biri olan ve babasıyla yani dedemle bir kurt arasında geçen bu vak'a, ben de bugün biz Müslümanlarla Müslümanların düşmanları arasındaki açık, gizli savaş hakkında bir takım düşünceler ilham etti. Kurt neden doğrudan doğruya sürünün üzerine değil de dedeme yönelmişti? Bu açıktı. Gerçi hedefi sürüydü. Nitekim fırsat bulduğu her gece bir hayvanı alıp götürmeyi ihmal etmemişti. Fakat bu kere karşısında sahipsiz bir sürü değil, sürünün sahibi vardı. O yine her zamanki adetiyle sürüye saldırırsa arkadan dedem tarafından kolaylıkla öldürülebileceğini anlamıştı. Dedeme yönelmesi kolaylıkla anlaşılıyor ama neden hemen dedemin üstüne atılmayıp da bütün dikkatini ve gücünü lambayı söndürmeye çevirmişti?
Aslında işin burasında da kurdun müthiş bir hesabı vardır. Kurt düşünüyor ki lamba dedemin elinde oldukça dedem olanca gücünü kullanabilecektir. İki tarafın da kuvvetini tam kullanmasının sonucuysa kesin değildir. Kurdun dedemi mutlaka yeneceğine dair elinde bir garantisi yoktur. Fakat bir kere lambayı söndürmeyi başarırsa dedem etrafını, yanını, yöresini göremeyecek, karanlığa alışık gözlerinin üstünlüğüyle kurt hasmını kolaylıkla alt edecektir. Bu yüzden tıpkı bir insan gibi lambayı üfürmeye vermiştir kendini. Yalnız bu hesabının doğruluğuna ve tamlığına rağmen kaderinin kendisine tayin ettiği sonucu değiştirememiştir. Müslüman elinde bir lamba bulunan bir ev sahibidir. Onun düşmanı da ister batılı olsun, ister komünistler olsun tıpkı o kurt gibidir. Müslümanın lambası Kur'an ve İslam'dır. O ancak onun aydınlığında, bu evren gecesinde yanını, yöresini görebilmekte ve onun ışığında yaşayabilmektedir. Kurtsa vahşetin en haşin ve yırtıcı çocuklarından biri olarak hep kış karanlığında dolaştığından karanlıkta iş görmeye gözleri alışıktır. O ışıkta adeta kör gibi olur. Karanlıktaysa gözleri adeta ışıl ışıl yanar. Onun için insanın en büyük silahının ışık olduğunu bilir ve yine onun için gündüzleri pek ortalıkta gözükmez. Karanlık bastırınca ava çıkar, o zaman da elinde lamba veya bir ışık bulunan bir insan gördü mü ilk iş olarak o ışığı söndürmeye çalışır. Işığı söndürdü mü işi artık kolaylaşır. Gözü görmez hale gelen hasmını paralar. Artık sürü de sahipsiz kalınca kurdun keyfine diyecek yoktur. İstediğini sırtına vurup alıp götürür. Müslümanların parlak devirlerinde, yani İslam bir güneş gibi ortalığı aydınlatırken Avrupalılar ortalıkta gözükmediler. Karanlığın bastırmasını yüzyıllarca beklemesini bildiler. Kurt da açlığa çok dayanıklıdır. Kaderin bir imtihan gecesi gelip çattı. Müslümanlar için karanlık gece bastırdı. İşte kurda, yani Avrupalıya gün doğmuştu. Her gaflet anında sürüden bir iki aşırmayı becerdi. Nihayet Müslümanlar yavaş yavaş uyanmaya başladılar.
Sonunda kurdun karşısına bir iki çıkmaya başladılar. Avrupalı lambayı söndürebildiği her ülkede Müslümanları kolayca hakimiyeti altına aldı. Şimdi bütün gücüyle henüz bütün İslam ülkelerinde söndürmeyi başaramadığı noktaya, yani İslam'ı tam anlamıyla söndürmeye bütün zeka ve teknik gücünü sarf ediyor. O biliyor ki bunu başarırsa artık Müslümanları tam anlamıyla tarihten silmeye, yani etkisiz ve güçsüz hale getirmeye erişmiş olacaktır. Ondan sonra ezmenin her türlüsünü, ekonomik, kültürel, politik ezme türlerinin her türlüsünü kolaylıkla uygulayabilecektir. Fakat ışık yandıkça, bir noktada da olsa lamba yanmakta devam ettikçe Müslümanlar için kurtulma umudu büsbütün yitmiş sayılmayacaktır. Onun için Batılılar ve Marksistler bütün güçleriyle İslam'ı söndürmeye çalışıyorlar. İçten ve dıştan bütün kuvvetleri bu hedef için seferber olmuştur. Biz de elimizdeki sopayla bir taraftan kendimizi korurken ondan daha büyük gayretle elimizdeki ilahi ışığı, sır lambasını söndürmemeye çalışmakla kurtuluş umudumuzu koruyabileceğiz. Unutmayalım ki kurdun gözleri karanlığa alışıktır. Ama biz barbar Avrupa önünde medeni İslam insanları ışığı kaybedersek yolumuzu kaybettik ve umudu da kaybettik demektir. Evet, Batılılar ve Marksistler aya da çıksalar, yerin dibine de inseler, ruhları itibariyle barbardırlar ve kurdun tabiatını taşımakta devam ediyorlar. Biz yırtık pırtık çul çaput içinde kalsak dahi hiç olmazsa medeni olmanın büyük anısını taşıyacak kadar medeniyiz. Biz mutlaka ışıkta iş görebiliriz. Ne mutlu kurdun tıpkı insan gibi söndürmek için üfürüşünden lambasını koruyabilenlere.